Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Başrollerinde Alp Navruz, Ayça Bingöl, İrem Helvacıoğlu ve Mesut Akusta gibi önemli isimlerin rol aldığı e, tanıtımıyla reytingler kazanan Yürek Çıkmazı dizisinin e, yeniliklerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Alp Navruz ve İrem Helvacıoğlu'na dair yeni yeni e, Yürek Çıkmazı dizisinden yeni tanıtımlar geliyor arkadaşlar. E, ön izlemeler geliyor. Ben de e, ön izlemeleri sizler için fotoğraf halinde toplayarak sizlere sunuyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. E, eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden e, beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmazsanız bizleri çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.